Şimdi bir daha göster.
Bir saniye kardeşim. Burada tam kusur var. Bagaj çok kapanmıyor. Şurada da gördüğünüz gibi açıklık mevcut. Buradan da hava, su vesaire her şey giriyor. Burada boşluk var. Bagaj da o yüzden tam kapanmıyor. Burada da şasede problem olduğu için tamponu ne kadar da düzeltseler problem. Bagaj da tam kapanmıyor. Buralarda falan açıklık da mevcut. Bakın cumartesi günü. Buralarda da yine boşluk var. 1900 kilometrede olan aracım elektrik çekiş sistemi arızası verdi ve dün akşam yolda kendi kendine otomatik kilitledi ve saatler geçtikten sonra kendi kendine açtı. Kilometresi 1900 olmasına rağmen. Bir ay önce İstanbul'dan Opel bayisinden 0 kilometre eşime elektrikli bir araç aldım. Buraya gelince aradan bir 15 gün geçtikten sonra kusurlarını teker teker görmeye başladım. Buradaki açıklığı da vesaire hepsini bildirmeme rağmen beni servise davet ettiler. Servise gittim. Serviste gerekenleri söyledim kendilerine. Biz size dönüş yaparız dediler ve kimse dönüş yapmadı. Ondan sonra cumartesi günü akşamda arabam elektrik çekiş sistemi arızası verdi ve yolda kaldı. Ondan sonra araba saatler geçmesine rağmen kendi kendine düzeldi. Tekrar ilerledi ama şu an yine hatayı aynı veriyor. Menzili 300 kilometre diye sattılar ama kesinlikle 300 kilometre gitmiyor bu araç. Bilemediniz 150-160 kilometre gidiyor. Başka da gitmiyor.
Bu aracımın komple iade alınmasını talep ediyorum kendilerden. Hiç kesinlikle uğraşılabilecek bir durum değil. Menzil çok düşük. Arkada boşluk olduğu için içeriye yağmur damlaları olsun, su olsun giriyor. Ve de elektrik, en önemlisi elektrik çekiş sistemi arızası veriyor. Bataryadan da sesler geliyor. Bunu eşim kullanıyor. Yıkamacıya getirdim. Yıkamacı dedi, "Aa, burada boşluk var" dedi. "Bilgin olsun" dedi. Boşluğu gördüm. Ondan sonra zaten kusurlar teker teker çıktı. Ve 2 gün önce de araba komple elektrik arızasını verdi. Onu da ben fark ettim. Biz Opel teknisyenlerine iletelim, onlar bize geri dönüş yapsın dediler. Aynen, geride kimse dönüş yapmadı. Sadece buradaki Gaziantep Opel servisi aracı inceledi. Biz ölçümünü yaptık, bizlik bir durum yok deyip tekrardan arıyoruz, telefonlarımızı bile açmıyorlar. Ben aracımın iade almalarını istiyorum. Ben kesinlikle bu durumdan uğraşamam. Onun için bir an önce bunu alıp tekrardan farklı bir araç almak istiyoruz.